Babatorik.
Newcastle United kendi sahasında Queens Park Rangers'ı ağırlayacak. Queens Park Rangers bundan birkaç hafta öncesine kadar ligden düşmeye aday takımlardan biri olarak gösteriliyordu. Mark Hughes'dan sonrasında göreve gelen Harry Redknapp takımı canlandırmaya başladı. İlk galibiyetlerini de geçen hafta Fulham önünde aldılar. Ondan önce de iki beraberlik almışlardı. İyi top oynamaya başladılar. Harry Redknapp'ın da sık sık söylediği üzere oyuncularımı canlandırıyorum diyor. Bakalım bu canlılık Newcastle karşısında işe yarayacak mı? Newcastle United Alan Pardew ile uzun soluklu bir sözleşme imzaladıktan sonra büyük çöküşe geçti. Arda arda puan kaybettiler. Maç kazanamadılar içeride ve dışarıda. Onlar için sıkıntılı bir dönemdi. Onu atlatmak ve yeniden üst sıralara tırmanma hedefindeler. Lig başında hedefleri Avrupa Ligi'ydi ancak şu anda 15. sıradalar ve küme düşme hattının 2 puan üzerindeler. Newcastle'da Demba Ba ve Cisse form tutarsa, gol atarsa onlar için işleri iyi gidiyordu. Ancak onlar da yeterli olmamaya başladılar. Takımda genel olarak bir düşüş söz konusu. Queens Park Rangers Birmingham deplasmanında epey zorlanacak. St. James Park'ta onları Newcastle'ın ateşli seyircisi bekliyor. Bu hafta Alan Pardew kazanmak zorunda. Geçtiğimiz hafta son şampiyona kendi evlerinde yenildiler. Arda arda içeride iki maçtan 6 puan hedefliyorlardı. Ancak en azından 3 puanla buradan çıkma düşüncesindeler. Queens Park Rangers'ın başında Redknapp gibi bir tecrübe var. En büyük kozları olacak. Ancak Queens Park Rangers'ın Newcastle karşısında yapabileceği en fazla bir beraberlik çıkarmak olur. Alan Pardew'un buna izin vermeyeceğini tahmin ediyoruz ve Newcastle United'ın bu hafta kendi sahasında 3 puanı hanesine yazdıracağını düşünüyoruz.